26 Nisan 2019 cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürzden. Bugünkü hikayemizin adı Göl gibi ol. Mehmet Usta mahallede sakinliği ve yüzünden eksik olmayan gülümsemesiyle bilinen yaşlı bir bakır ustasıymış. Her sabah küçük dükkanın kepenklerini kaldırıp kapısını açtığında çalan küçük kapı çıngıra onu selamlıyor gibi gelirmiş. Babasından kalan bu küçük, sıcak iş yerini çok seviyormuş. Raflar bazıları yeni, bazıları babasının zamanlarından beri alıcılarını bekleyen tencereler, bakraçlar, tepsilerle doluymuş. Bu dükkandaki sesler ve kokular Mehmet Usta'ya kendini evinde hissettirilmiş özenle ve incelikle işlediği kapkacağın alıcısı çokmuş. Mehmet Usta kaderine şükredermiş. Kendi oğlu olmadığı için Mehmet Usta yanına aldığı çıraklara sanatını öğretilmiş. İşte böylece yıllar yılları kovalamış. Bir gün Salih adında bir çırağı olmuş. Salih bu işi öğrenmeye gönüllü değilmiş ve sürekli şikayet ediyormuş. Ustası hayatın her aşamasında yeni şartlara alışmanın zaman aldığını bildiğinden ona karşı sabırlı davranıyormuş. Ancak zaman geçtikçe Salih bu yeni hayata alışmak ve işi öğrenmek bir yana sürekli sızlanan, hoşnutsuz biri olup çıkmış. Kapının çıngırağı çok gürültülüymüş. Taburenin ayağı dengesizmiş, toz onu hafşürtüyormuş, başı kokular yüzünden dönüyor, kekik sesi yüzünden ağrıyormuş. Günlerden bir gün, Salih bir yandan öğle yemeğini bitirmeye çalışıyor, bir yandan da kendi yemeğini duyduğu kadarıyla mahalledeki diğer çırakların yedikleriyle kıyaslayıp şikayet ediyormuş. Usta. İşinden başını kaldırmadan Salih'e gidip küçük bir kese tuz almasını söylemiş. Salih dükkanlar çıkıp dolaşmak için bir bahane bulduğundan bu duruma pek sevinmiş. Geri geldiğinde usta tuz kesesinin yarısını bir bardak suyun içine boşaltmış. Sonra bir kaşık alıp yavaşça suyu karıştırmış ve Salih'in itiraz etmesine fırsat bile vermeyen bir ses tonuyla ona bütün suyu içmesini söylemiş. Nasıl geldi diye sormuş usta. Usta nasıl gelsin? Yanıyorum. Boğazıma ateş bastı. Neden bunu içmemi istedin ki? Usta tek bir söz söylemeden paltosunu giymiş ve Salih'i küçük bir gölün kenarına götürmüş. Tuz kesesinde kalan tuzu göle boşaltmış ve bardaktaki suya yaptığı gibi bir çubukla karıştırmış. Sonra gölden bir bardağa doldurduğu tuzlu suyu tırağına vermiş. Nasıl geldi? diye sormuş. Çok ferahladım usta. Bu su o kadar tatlı ki on bardak daha içerim. Salih Hayat hepimize biraz tuz, çekecek biraz dert verir. Derdini seçemezsin ve herkesin başına dertler gelir. Ama seçebileceğin bir şey var. Sorunlarınla başa çıkarken bardak kadar dar veya göl kadar geniş olmayı seçebilirsin. Öğüdüm basit oğlum göl gibi ol. Evet arkadaşlar. Hayatın anlamı karşınıza çıkan koşullara verdiğiniz tepkilerde gizlidir. Sen karşına çıkan koşulları nasıl karşılıyorsun? Şimdi lütfen kendinize dürüst olun. Sizin sorun olarak gördüğünüz gerçekten bir sorun mu? Kimlerinizin iş yerinde çok yoruluyorum diye üzüldüğünü duyan, aylardır iş bulamayan birisi ne derdi? Keşke her sabah uyanıp gidebileceğin bir işim olsaydı. Ya da eşinizle tartıştınız, evden birbirinize kırgın ayrıldınız. Peki eşini kaybetmiş biri bunu duysa ne derdi? Keşke eşim şu an yaşıyor olsaydı ve ben ona onu ne kadar çok sevdiğimi söyleyebilseydim. Arkadaşlar farkındayım. Bu sabah bu cümleler sizi biraz hüzünlendirdi. Ancak sorun diye adlandırdığınız her olayı gerçekten sorun yapan bakış açınız. Bağlan yarısı boş. Ancak diğer yarısı dolu. Of, bugün hava yağmurlu. Ancak doğanın o suya ihtiyacı var. Sence bakış açını değiştirmediğinde işini değiştirirsen mutlu olacak mısın? Ya da şehrini? Yoksa aynı sorunlar seninle mi gelecek? Kaçma. Bu yoldan öğreneceklerin var. Kaçtığın bir ders nereye gidersen git karşına çıkar. Hayata karşı göl gibi geniş olmayı seçmek senin elinde. Leonard Cohen'in bir sözüyle tamamlamak istiyorum. Okyanusa dönüşmezsen her gün deniz tutması çekersin. <laughs> evet arkadaşlar, bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle